Şimdi, şimdi başımı göğe kaldırıp bakınca, uçuşan kırlangıçların dansı hüznüme melodi gibi, melodi gibi. Gökyüzünde bulduğun nedir ey kalbim, nedir? Dertlerini dağıtmak mı? Huzur mu? Nedir? Tendeki nabız atışı kadar gerçek, kalbime yağan karların erimesi ve dağılması. Kalp, kalp, kalp kapı gıcırtısından sessizdir. Kırıldığı ve değer görmediği yerde durmaz. Gider, gider. Ve kalp dağılırken aynanın kırılan parçalarına benzer. Kalbi kıran kendi yansımasını da alır gider kırdığı kalpten. Alır gider. Geriye kalan, geriye kalan cismi görünmeyen tecrübeler yumağı. Sigara dumanına karışan, geçici ama üzerine sinen bir efkar işte. Üzerine sinen bir efkar, efkar. Kalbime düşen hüznün perçemi yok ki, şöyle rüzgarla savurayım gitsin. Kuytularına, kuytularına sığındığın gece, örter gözlerindeki umudu. Göz kapakların kapanırken, görmezden geldiğin davranışları atarsın içine, atarsın içine.
Sen, sen yine de göz kırp ey kalbim tüm olumsuzluklara. Acılarına hafif bir tebessüm bırak. Ömür sahnesinden inmeden, ecel bileti kesilmeden acılarına gülümse. Çünkü bu olgunluktur. Olgunluktur. Yabancı değilim sana ey dünya. Yabancı değilim senin derdine de, acına da, sevincine de, mutluluğuna da, hüznüne de, efkarına da yabancı değilim. Der gibi bak her acıya. Hayat mı? Hayat. Çöküp bir duvar dibine, ellerinin arasına başını alıp düşünebildiğin kadar kısa. Düşünebildiğin kadar kısa. Ve insanın ruhunu büyütecek kadar. Hani şöyle yüzyıllarca yaşamış yaşlı bir bilge, yaşlı bir bilge gibi bu dünya feraset sahibi için yaşlı bir dünya.